Marmara İletişim benim dördüncü senem ve 4 yılda bana çok şey kattı. En önemli katkılarından bir tanesi de sektörde her alanda kendime bir yer bulabileceğimi bana gösterdi İletişim. İletişimin artılarından bir tanesi de merkezi bir yerde olması. Nişantaşı gibi bir yerde bir fakültede okumak belki de bir üniversitelinin kolay kolay ulaşabileceği bir şey değil. Marmara İletişim bu farkı bize tanıyor.
İletişim Fakültesi'nin artılarından bir tanesi de merkezi bir yerde olması. Taksim, Beşiktaş, Mecidiyeköy'e çok kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz. Ve geç saatte çıkan öğrenciler de evlerine rahatlıkla gidebiliyorlar. Yaklaşık bir yıldır Marmara Medya Merkezi'nde çalışıyorum. Ve hani bize stajyer muamelesi yapmıyorlar kesinlikle. Sanki medya sektöründe çalışıyormuşuz gibi davranıyorlar. Ve hani habere gittiğimizde okulda işte haber girerken vesaire hocalarımız bize her şekilde yardımcı oluyorlar.
Sınavdan hemen sonra çıkıp geldiğim İstanbul'da üniversiteleri gezdim ve benim için en uygun olacak üniversitenin Marmara Üniversitesi olduğuna karar verdim. Sebebi öğretim kadrosuydu ve üniversitenin yeriydi.
Okulda teorik eğitimin yanında bizler pratik eğitimler de alıyoruz. Gazetecilik adına, radyoculuk adına, sinema televizyon adına. Marmara Medya Merkezi gibi çoğu iletişim fakültesinde olmayan bir yapı var. İnsanlar burada bir basın elemanının, basın çalışanının nasıl çalışması gerektiği konusunda çok büyük tecrübeler kazanıyorlar.
Marmara Üniversitesi bir marka öğrenciler için. Öğrenim hayatından sonra mesleğe atıldıklarında mezun oldukları üniversite sorulduğunda böyle bir üniversitenin ismini söylemek, arkasına böyle bir üniversiteyi almak ve devamında buranın verdiği eğitimle iş hayatına atılmak onlar için çok güzel bir durum oluyor. Ayrıca Marmara Üniversitesi öğrencilerine çift anadal programı ile farklı iki bölümden diploma alma hakkı tanıyor. Ve Erasmus ve Farabi programları ile yurt dışında eğitim hakları tanıyor. Ayrıca üniversitemizde ikinci öğretimin kaldırılması ile eğitimin daha kaliteli hale getirilmesi hedefleniyor. Öğrencilere bir yıl hazırlık, İngilizce hazırlık sürecinden sonra %30 İngilizce eğitimin sürekli verilmesiyle bu pratik arttırılıyor.
Yani çekeceğiniz film ya da belgesel olabilir ya da herhangi bir televizyon programı olabilir. Bunun için kamera ya da ışık, ses gibi malzemeleri, aslında ana malzemelerin birçoğu burası tarafından karşılanıyor zaten.